Herkese selam gençlik. Bugün sizlerle beraber haftalık analiz videomuzu yayınlayacağız. Bugün sadece ekstra olarak, daha doğrusu eksi olarak Nasdaq işlemi almayacağım bu hafta içinde. Çünkü çok sert hareketler oluyor. Amerika birazcık da haberlerle dolu son dönemde. İşte savaşlar durdu. Sonra hükümet durakladı derken derken çok fazla haber oluyor Amerika tarafında. O yüzden Nasdaq bu hafta es geçmiş olacağız. Sadece Euro, GBP ve XAUUSD olarak, altın olarak 3 tane pariteye bakmış olacağız. Ayrıyetten Nasdaq için de yorumumu bekleyen arkadaşlar olursa bunu yorumlarda belirtebilir veya Telegram'a yazabilir. Nasdaq için de aynı zamanda yorumumu belirtirim. Ama ben dediğim gibi işleme girmeyi düşünmüyorum Nasdaq tarafında. O yüzden çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, burada gördüğünüz gibi altının chartı var ekranımızda. Bizim destek noktamız 3987. Direncimiz 4090 arkadaşlar. Yine bir altında, yani 3987'nin altına eğer ki sarkarsa 3914'te ikinci desteğimiz olarak bizi karşılayacak. Bu hedeflere ulaştığında yeni hedefleri de anlık olarak güncellemeleri görmek isterseniz Telegram'a katılabilirsiniz tabii ki de. Euro için beklentimiz tabii ki de şu anlık 1.16.318'in altında devam ederse bizim beklentimiz 1.15.327. Bu uzun vadede olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Yoksa günlük olarak beklentim benim long euro tarafında. Harici olarak 1.16'nın üstüne geldiğinde de 1.17.214 bizim direncimiz olacak arkadaşlar. Euro USD için. GBP'de işler yine aynı şekilde Euro ile 1.33.702'nin altındaki kapanışlarda 1.32.513 hedefimiz olacak. 1.33.702'nin üstündeki kapanışlarda da 1.34.796 bizim direnç noktamız olacak. Şimdi bunları tabii ki de dediğim gibi Telegram'a atacağım ama buranın üstündeki kapanışlar böyle. Yani görsel olarak da anlamanız için yapıyorum. Buranın altında devam ederse böyle bir senaryo ile karşılaşmak istiyoruz. Biz Euro'ya da ayrıyetten çizelim. Her şeyi detaylıca çizelim ki aklınızda kalsın diye uğraşıyorum. Bunun üstüne gelirse böyle bir senaryo. Eğer ki bunun altında kapanışlar devam ederse de yine aşağıya doğru bir senaryo bekliyoruz. Şu an altın, işte forex piyasaları çok gereksiz bir şekilde hızlı. Çünkü biliyorsunuz haberler hiç durmaksızın geliyor. Altında da bizim beklentimiz buranın üstünde kapanışlarda yukarıya doğru, buranın altındaki kapanışlarda da aşağıya doğru bir beklentimiz devam edecek. Ama benim hedefim tabii ki de şu anlık yeni bir ATH gelmesi. Çünkü Çin'e %100 gümrük vergisi eklendi. O yüzden Birazcık daha artacağına inanıyorum. Anlaşmalar sağlanırsa, yine uzlaşma ortamları olursa dünya savaşlarında altının düşmesi beklenilebilir. Ama şu anlık dünya halihazırda çok fazla negatif haberle karşılaştığı için altının yükselmesi daha doğal olacak. Bu videomuz da bu kadardı. Zaten haftalık analiz videolarımız çok uzun olmuyor arkadaşlar. Ayrıyetten detaylıca görmek isterseniz de Telegram'da Forex Analiz kanalımız var. Oraya bakarsanız detaylıca atmış olacağım ben gece. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.